Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, açılsın oyunumuz. Güzel açıldı.
For pain and for glory!
Şunları topla. Sonra şunu da topla. Dur. Tamam. Ya şu Sakura Spike ve Spike istiyorum ama o kadar elmasımız yok. Şundan karakter çıksın. Ne ya, vazgeç. Hop, bir şey çıkmadı. O üç elmas. İyi. Hem de çok iyi.
A little strong.
Evet, bu gelmiş.
I guess you plateaued.
Ya ben şu Leonard Carl, Viking Bull ve Altın Rico istiyorum. Yok. Hemen şuradan Carl alalım.
Evolution Carl is my name.
Ve girelim maçımıza.
Geology is my game.
Evet.
Carl is my name.
Hemen.
Geology is my game.
Carl'ı çok seviyorum. Sevdiğimi bilmeyenler e, öğrensin. Çünkü Carl çok güzel. Bakın mesela şöyle vurdunuz, duvara geçebilirsiniz. Duvarın arkasından da vurabiliyor. Ay.
I don't love this.
Hayır. Zamanı yok. Öldüm öldüm. O arkadaşlar, çok zor kurtuldum. Oy, Primo'nun on tanesi var. Çüş. Gel. Öldüm öldüm. Ben kaçar. Aa, ölüyor. Arkadaşlar, bu beni alır ya. Aldı aldı, şunu ben alayım. Şimdi bittin işte. Gel bakalım.
This cannot be.
Ve birinci oldum.
Biraz hızlı sürse çünkü adam beni alıyordu. Yoksa ben mi alıyorum? Bilmiyorum, neyse. Öleceğim diye korktum.
So much ignorance, so little time.
Almam gerek çünkü. kırk dört üf. Aa, dur şu soyguna gireceğim. Rico'yla. Ve Rico'nun bu kostümünü ben sevmiyorum. Ben altın Rico istiyorum ya. Rico. Rico da güzel ama altın Rico daha güzel. Evet arkadaşlar, üstteki şeyi dinlemiyorum ben. İstediğim şeyi yapabiliyorum. Ben buradan yapıyorum. Ay öldüm ya. Bir insan neden öldü ya? Ultimi açsam yapıştıracağım bir tane. Bakın ne güzel. Adamda sekiz bit var, altı bin kupada. Ya. Hemen arkadaşlar şunu da alalım. Öldür öldür öldür. Hemen şöyle. Gelme El Primo. Aa, öldüm. Hemen bizim adamlar. Oo, oo, oo. Ölme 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 ölme. Tamam ya, ultim açıldı. Ölsen. Hemen arkadaşlar şuraya salla. Arkadaşlar ya, keşke levelim yüksek olsa. otuz sekize doksan beş biz yeniyoruz. Ah, son elli saniye dayanırsak biz kazanıyoruz. Salla. Bir tane daha salla. Tamam. Son otuz saniye. Güzel ya, kazandık. sekiz bit arkadan vuruyor çünkü. Biz de hemen desteğe gidelim. Öldü çünkü. Aa, kazandık. Son on saniye kaldı. Kazandık. Diğer Öleyim bakalım. Ölüyorum, ölmüyorum. Tamam, biz kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Şurada iki kutu birikti. Onları açalım hemen. Önce büyük kutu. Bir şey çıkmadı. İki. Ya of, çıkmıyor uzundur ya bir şey.
Tempest Florale!
Yalnız bayağı da paramız var. Tamam ya, güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Dediğimleri yapın. Yapmazsanız sözlerim bay bay.